Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yatırım yaparak internetten nasıl para kazanabilirsiniz? Size onlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi öncelikle nasıl yatırım yaparız veya yaptığımız e, sistem sağlam mı veya bu sisteme ne diye yatırım yapıyoruz veya bu sistem bizim paramızı alıyor, nasıl değerlendiriyor, bize nasıl yatırım yapıyor? Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Öncelikle e, bu sisteme şu şekilde bir yatırım yapıyorsunuz. Örnek olarak, yani bu sistem bu şekilde çalışmıyor. Biraz daha farklı çalışıyor ama genel mantığı anlamanız için şu şekilde söylüyorum size. Ee, bir sisteme on dolarlık bir yatırım yaptınız. Bakın tekrardan altını çizerek söylüyorum. Genel olarak konuşuyorum. Bu sistem için değil. Bu sistem biraz daha farklı. Onlardan bahsedeceğim ama kafanızda hani aydınlanması için. on dolarlık bir yatırım yaptınız. Ve sistem size diyor ki sen bana diyor on doları ver. Ben sana günlük sıfır nokta on dolar olarak bunu ödeyeyim. Ama seni kâra geçireyim. Bunu sana bir ay içerisinde değil veya iki ay içerisinde değil, dört ay, beş ay içerisinde ödeyeyim diyor. Yani sistem çalışma mantığı bu şekilde. Sen ona on dolar veriyorsun. Sistem bir gayrimenkul alıyor veya kendi bir mining'i olabilir. Ee, bir alt miner satın alıp onun mininginden sana kazanç veriyor olabilir. Orasını ben bilemem ama e, network bu şekilde arkadaşlar. Network, kısaca biz bunlara network diyoruz ve network bu şekilde çalışır. Umarım size e, detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. E, şimdi bu sistemin nasıl çalıştığını anlatmadan önce bir kayıt ol aşamasını göstereyim arkadaşlar. Kayıt ol aşamasını gösterdikten sonra sistemin de çalışma mantığını size hemen anlatayım. Şimdi buradan kayıt ol diyoruz. Ee, evet zaten kayıt ol demiştim, bir daha dedim. Öncelikle buraya, e, öncelikle buraya, e, öncelikle buraya adımızı, soyadımızı, buraya bir kullanıcı adı oluşturmamız lazım. Buraya bir e, mail adresi, cep telefon numaramızı da yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sizin gerçek bir kişi olduğunuzu sistemin bilmesi lazım. Yani bu borsalara falan katılırken de bu şekilde. Buraya bir parola, parola tekrarı ve gizlilik ve şartları okudum, onayladım dedikten sonra şimdi gönder diyorsunuz ve sizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Merak etmeyin, ben size e, açıklamalar bölümünde bu sistemin linkini bırakmış olacağım. Yani siz hiç uğraşmayacaksınız bu sistemi aramakla. Ee, öncelikle arkadaşlar sistemi tanıtmadan önce size şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece bu sistemden bu şekilde gelir elde etmiyorsunuz. Bir gelir elde etme şekli daha var. Örnek veriyorum, siz sisteme bir kişiyi davet ettiniz ve o sistem giren kişi yüz dolarlık bir yatırım yaparsa bunun on dolarını sistem size bağışlıyor arkadaşlar. Yani size diyor ki sen benim sisteme adam getirdin, çok teşekkür ederim. Bunun karşılığı olarak sistemin yatırdığı kişinin yüzde onunu sana veriyorum diyor arkadaşlar. Yani sistemin kendi kişiden kesmiyor. Kendi cebinden on dolar veriyor. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Ee, şimdi yatırım bölümünü bir göstereyim size öncelikle.
Hangi planlar mevcut, ne oranlarda kazançlar sağlıyor hepsini e, göstereceğim. Şimdi sistemde temel paket diye bir paket var. Bu minimum yatırımlar için geçerli bir paket. Sistem diyor ki kardeşim diyor, sen bana diyor minimum tutarda elli dolar yatırdın diyor. Ben sana bunun yüzde yirmisini kazandıracağım diyor ve senin yatırmış olduğun elli dolar da sana geri iade edeceğim diyor. Yani bak çok güzel bir kazanç. Yani e, diyor ki bana elli dolar yatır, ben sana elli doların yüzde yirmisini kar ettireyim. Ee, yani yüz dolar olarak düşünseniz bunun on doları sizin olmuş olur arkadaşlar. Şey, yirmi doları sizin olmuş olur. Ee, elli dolarda da on beş doları bizim olmuş oluyor arkadaşlar. Yani tamamen mantık bu şekilde çalışıyor. Yani yüzde yirmisini bize geri sistem iade edecek. on beş dedim, özür dilerim, on dolar. Yani bize on dolar kazandırmış olacak sistem ve bizim kendi paramızı bize geri iade edecek. Biz totalde altmış dolarımız olmuş olacak. Ee, premium pakette de yüzde yirmi beşi, yani yüz dolarda yirmi beş dolar. Altın pakette de yüz dolarda otuz dolar. Ee, V I P promosyonunda yüzde otuz beş. Ee, I F X Pro, Pro, e, Pro'sunda da arkadaşlar Pro paketinde de, e, yüzde kırk. Yani yüz dolarda kırk dolar. Ama bakın burada minimum dolar elli ile bin dolar. Burada da bin dolar şey bin dolarla on bin dolar. Burada iki, iki bin beş yüz dolarla yirmi bin dolar. Burada da arkadaşlar beş bin dolarla elli bin dolar. Burada da, e, on bin dolarla altmış bin dolar. Yani bu paketleri bu aralarda yatırmamız gerekiyor. E, şimdi sisteme nasıl yatırım yapılır? Hemen size onu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi, e, şimdi ben bunları böyle anlatıyorum ama olabilir belki tam doğru bir şekilde anlatmamış olabilirim. Belki bir, e, yere atlamış olabilirim. Bana ulaşabileceğiniz bütün kanalları ben açıklamalar bölümünde bırakacağım. Bana her türlü ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kullanan herkes bana çok rahat bir şekilde ulaşabilir. Bunun da detayını size vermiş olayım. Şimdi öncelikle sisteme sadece Bitcoin olarak yatırım yapabiliyoruz. Bitcoin dışında hiçbir şekilde yatırım yapamıyoruz. Ee, şimdi buraya öncelikle ne kadar yatırım yapacağımızı bir kafamıza canlandırmamız lazım. Örnek veriyorum, buraya, e, elli dolarlık bir yatırım yapacağız. Buraya hemen elli dolar yazıyoruz arkadaşlar. Onaylamak diyoruz. Ve bize diyor ki sen diyor buraya elli dolarlık bir yatırım yapacaksın. Bunun sıfır nokta yirmi beş dolarını zaten şey kesiyor arkadaşlar. Yani sistem kesmiyor. O aradaki borsalardaki komisyon ücretleri. E, dönüşüm oranı bir dolar diyor. Bana diyor elli dolar değil elli dolar elli nokta sıfır yirmi beş göndereceksin diyor. Sen eğer buraya şimdi öde dediğimiz zaman bakın diyor ki, ee, Şu cüzdan adresine elli dolarlık e, B T C göndereceksin diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ondan sonra eğer gönderdiysen diyor, yani beklemek istemiyorsan, yani bunu yapmana da gerek yok. Dosyayı seç deyip görüntü yüklüyorsunuz ve şimdi ödediğinizde arkadaşlar sistem otomatikmen hesabınıza geçmiş oluyor. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey kazanmayı beklemek. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi depozito bölümüne tekrardan geliyorum. Şu anda yeniden yatırım yapmadığımız için şu an hiçbir şekilde bir şey gözükmüyor. Şimdi siz buraya yatırdınız ama elli dolar yatırdınız. Ondan sonra yatırım yap bölümüne geliyoruz. Yatırım planlarını seçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan geri. Gördüğünüz gibi buraya Invest Now diyoruz arkadaşlar. Depozit cüzdanı. Şu an burada sıfır gözüküyor ama eğer yatırım yaptığımızda burada elli dolar gözükmüş olacak. Biz bunu seçiyoruz. Yatırım tutarında elli dediğimizde evet'e bastığımızda arkadaşlar otomatikman bizim, e, depozit planımız sisteme dahil olmuş oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani sisteme yatırım yapmak bu kadar basit. Sisteme yatırım yaptıktan sonra sadece kazanacaksınız ve kazandığınız tutarları kendi cüzdan adresinize çekeceksiniz. Yani tamamen bu kadar basit bir sistem arkadaşlar. Şimdi tekrardan pano bölümüne bir geleyim. Evet. Şimdi burada geri çekilme bölümü var. Yani, ee, birikmiş paralarımızı nasıl geri çekeriz? Onu da tabii ki de gene Bitcoin şekilde çekeceğiz. Şimdi geri çekin dediğimizde buraya bir tutar girmemiz lazım. Örnek veriyorum. Bizim, e, çekme limiti ne kadarmış arkadaşlar? iki dolarmış. Yani biz buraya, e, örnek veriyorum iki dolar yazdık. Onayladık. Ondan sonra cüzdan adresimize bu hemen, e, diyor ki şu an geri çekilmek için yeterli bakiyen yok diyor. Bakiyem olmuş olsa, ol-, olsaydı benden bir cüzdan adresi isteyecekti ve otomatikman bu parayı benim hesabıma göndermiş olacaktı arkadaşlar. Ee, şu zamana kadar bilmiyorum bir yanlış bir şey söyledim mi veya söylemedim mi ama şu an için arkadaşlar sistem tamamen bu şekilde işliyor. Herhangi bir sorun veya bir problem yaşadığınızda mutlaka bana ulaşın. Ben, ee, bunu videonun açıklamalar bölümüne hem Telegram grubumuzu hem Telegram kanalımı hem de bana ulaşabileceğiniz bir Telegram adresini bırakacağım. Ee, sadece orada aktif olabiliyorum arkadaşlar maalesef. Çünkü diğer kanallarda pek fazla istemeden de, e, olamıyorum. Çünkü bir yandan Telegram grubuyla ilgilenmem lazım. Bir yandan, e, ödeme aldığım sistemleri Telegram kanallarımda paylaşıyorum. Bir yandan yine çok fazla Telegram'da vakit geçirdiğim için sizlere de en kısa yoldan oradan cevap verebilirim diye, e, sizlere Telegram adresimi bırakıyorum. Umarım para kazanırsınız arkadaşlar. E, ben burada videoyu sonlandırıyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.